Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Merhabalar arkadaşlar, Benim hayatıma hoş geldiniz. Bugün mutfakta eşim var. Bize kahvaltıyı o hazırlayacak. Şimdi sözü ona bırakıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz üzere tost makinamız var. Tost yapacağız. Fakat bildiğiniz bu sucuklu kaşarlı veya kaşarlı tostlardan değil. Sizin de sıkıldığınızı fark ettik bu gibi tostlardan. Sürekli rutin olarak sucuklu, kaşarlı, sucuklu, kaşarlı, karışık tostlardan sıkıldığınızı fark ettik. Ve size çok değişik, nefis bir tost yapacağız bugün. İsterseniz malzemelerimize bakalım. Buyurun. Arkadaşlar malzemelerimiz salam, kaşar, mantar, yumurta ve ekmek. Bunları karıştırıp güzel bir tost yapacağız bugün sizlere. Şu kadar salam, şu kadar kaşar, şu kadar mantar demek istemiyorum. O sizin kendi damak zevkinize <clears throat> yönelik. Nasıl isterseniz o şekilde yapın. Zaten göz kararı yapılacak bir şey. İlk defa yapıyoruz biz de. Bakalım nasıl olacak? Deneyelim beraber. Yapım aşamasına geçelim. Mantarlarımızı doğrayarak başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi mantarları normalde görsel güzellik katması açısından ben şu şekilde de doğrayabilirim.
Bu şekilde güzel görünüyor.
Fakat e, fazla ısıl işleme tabi tutmayacağımız için, yani bunu biz tavada pişirmeyeceğimiz için tost makinesinin üzerinde hemen koyup nemlendirip pişirip e, sonra üzerine diğer malzemelerini ilave edeceğimiz için daha küçük doğrayacağım. Bu şekilde doğramayacağım. Biraz daha küçültüyorum.
Biraz uzun ince oluyor.
Mümkün olduğu kadar küçültüyoruz ki fazla ısıl işleme tabi tutmayacağız. Hemen pişmesi gerekiyor. Aksi halde kolay kolay pişmez arkadaşlar.
Yani bir de tost makinelerinin zaten belirli bir sıcaklığı olduğu için ocaklardaki gibi çabuk pişmeyecektir. O yüzden ne kadar küçük olursa o kadar iyi bizler için.
Evet.
Bakalım güzel olacak mı? Biz de ilk defa deniyoruz. Böyle bir şey yapalım dedik. Umarım güzel olur.
Bu arada tost makinemizi de açtık. O ısınıyor arkadaşlar. Mantarlarımız kararmadan hemen pişirme aşamasına geçmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar mantarları koymadan önce makinamızı yağlıyoruz margarinle. Sıvı yağla da yapabilirsiniz. Çok fark etmiyor. Biraz daha şöyle aralarına girecek şekilde de yapalım yağımızı. Sizin makineniz eğer araları küçükse yağ kolayca alacaktır. Bunun araları biraz geniş. O yüzden biraz zorlanıyor almakta. Hemen mantarlarımızı yağ koyduğumuz yerlere ilave ediyorum. Küçük küçük doğramıştık mantarları kolay pişsin diye. Salamları koyacağız hemen. Daha sonra da yumurtayı pişirmeye devam edeceğiz.
Mantar Mantarları sevip sevmediğinize göre siz azlığını çokluğunu ayarlarsınız arkadaşlar. Biz seviyoruz. Ben mantar çorbası da yapıyorum. Yani mantarla sote de yapıyoruz. Hoşumuza gidiyor, yiyoruz.
Kaşığımızla dışarı gelen yerleri biraz daha böyle ekmekle aldığımızda dışarı çıkmayacak şekilde içeri alıyoruz. Salamları da ilave ediyorum arkadaşlar. Biz bu tosta biraz böyle pizza tadı almak için yapıyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Ee, açıklamada veya yorumlarda biz size bunu bildireceğiz.
Aslında ekmeğin arasına belki bir domates sos yapıp tercih edilebilir. O şekilde de tüketebilirsiniz. Salçalı ya da domatesli veya mayonezli bir sos yapıp bu tostu, evet acı sos da olabilir.
Acı sos da olabilir.
O şekilde tüketebilirsiniz. Bakalım arkadaşlar, dediğimiz gibi biz de ilk defa deniyoruz. Ya güzel olacak gibi umarım. <laughs>
Yumurtamızın üzerine çok az tuz ilave ettim. Çırpıyorum yumurtamızı. Ve yumurtamızı da, yumurtamızı da yavaş yavaş döküyorum arkadaşlar.
Çok dağıtmadan arkadaşlar malzemelerin üzerine.
Bizim makinamız biraz yamuk durduğu için böyle aşağı kaçabiliyor. Onları böyle katlaşana kadar yukarı çekmeniz gerekecek. Bir de yaparken arkadaşlar bir ekmeğin böyle, e, tam içine sığacak şekilde yaparsanız, e, ekmeği alırken de sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum.
Şimdi yumurtanın pişmesini bekleyeceğiz. Yumurtayla beraber e, salamımız da pişmiş olacak. Ayrıyeten kaşar üzerine doğrayıp arkadaşlar bu kaşarla tekrardan tost şeklinde ekmeği pişireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Siz rende de yapabilirsiniz ama biz hani diğer malzemelerimizi de doğradığımız için kaşarı da doğramak istedik. Yani bunu mesela daha küçük porsiyonlarda yapıp arkadaşlar tost ekmeği alıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da mesela yuvarlak hamburger ekmeklerine de bence çok güzel olur. Ona da deneyin derim ben.
Yumurta biraz daha piştikten sonra ekmeği üzerine basacağım arkadaşlar. Tam anlamıyla ekmeğe yapışsın ve tavadan, tost makinesinden rahatça ayrılsın diye. Evet, ekmeğimizi basıyoruz arkadaşlar. Bir miktar ekmekle beraber de pişsin. Bekleyeceğim. Hafifçe bastırıyorum. Daha sonra daha sert bastırıyorum. bir iki dakika böyle tuttuktan sonra arkadaşlar iç malzemesiyle beraber ekmeğimizi alacağız. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızın iyice piştiğinden emin olduktan sonra kapağımızı açıyoruz ve hafif spatula ile sağından solundan ekmeğin destekleyerek malzememizle beraber ekmeğimizi tost makinesinden ayıracağız.
Hmm, evet, güzel oldu. <laughs>
Yani kalan malzemelerimizi de arkadaşlar yine spatula yardımıyla ekmeğimizin arasına ilave edeceğiz. Malzemelerimizi ziyan etmeyelim diye arkadaşlar. Hem daha lezzetli olsun diye.
İçini de görüyorsunuz bu arada. Çok renkli bir şey oldu. Çok hoş görünüyor.
Şimdi bunun üzerine kaşarlarımızı arkadaşlar koyacağız. Rendelemedik. Doğradık. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Bir dilim daha doğrayacağım. Az geldi. Deneyebilirsiniz. Klasik tarifleri yapmaktansa böyle farklı tostlar deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Piştikçe arkasını önünü margarinle yağlamaya devam edeceğim. Daha önce söylediğim gibi sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Fırçayla sıvı yağ da güzel yağlanıyor arkadaşlar. Tercihinize kalmış. Bazı arkadaşlar margarini sağlıksız buluyor. Margarin kullanmak istemiyor. Ya o da onların tercihi. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Biz margarin kullandık. Tereyağı ağır oluyor. Tereyağı tercih etmedik. Kokusu, tost kokusunu bastırıyor.
Şimdi tostumuz pişiyor arkadaşlar. Arkası önü kızarana kadar tost makinemizde pişecek. Servis aşamasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, mantarlı, kaşarlı, salamlı, yumurtalı tostumuz hazır. Bence gayet lezzetli oldu. Siz de deneyin. Biz birazdan tadına bakacağız. Şimdilik bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.